Selam dostlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir ve iyisinizdir. Özlemişsinizdir diye düşündüğüm için bugün otogar yapacağız. E T S'deyiz yine. Şöyle göstereyim. Mersin'den çıkacağız. Adana üstünden geçerek Osmaniye'den Antep'e gideceğiz. iki yüz otuz beş kilometrelik bir yolumuz var. İşi aldım fakat e, yolcularımızı teslim almadım. Perona yanaştım. T'ye basıp hemen yükleyeceğiz. E, retarder sesini bugün bol dinletmeye çalışacağım size. Vakit kaybetmeden yolcularımızı alıp videomuza geçelim. Kontağımızı açtık. Aracımızı çalıştırdık. Şöyle kapılarımızı da kapatalım. Otomatik kullanacağım. El frenimizi indirelim. Güzergahı daha hesaplayamadı bile. Çok fazla sohbet etmeyeceğim. Daha doğrusu konuşmamaya çalışacağım bugün. Otobüsün ve retarder'ın sesini duyun diye, yolun sesini duyun diye. Hatta biraz daha açayım oyunun sesini. altmış altmış iki dinliyorduk. Yani o şekilde kayıt alıyordum. Yüzde olarak bugün yetmiş yetmiş ikiye çıkardım. Daha fazla duyun diye. Aç kapıları. İleriden dönüp geleceğiz. Ama kurtarır mı? Şöyle biraz genişten alırsam neden kurtarmasın? Yol vereceğiniz mi? Nereye? Buradan dönecek mi bu? Hayır tabii ki. Farlar açık kalmış. Onları bir kapatayım. Yakıtımız yok. Yakıt alırız bir yerden. Otomatik de bir rahat oluyor ya. Peronu özlemişsinizdir diye çekmek istedim. En son Road to Asya'yı tanıttım. Gerçekten efsanevi bir aksiyonu vardı o yolun.
Çekmeyince vites düşürdü. Kaptırdık ya. Çok fazla hızlı gitmeyeceğim. Yolumuz uzun değil. Ee, birazcık keyfini yaşayalım. Bu arada inşallah sağda da vardır. Evet var. Retarder sesleri efsane. Dolduralım bakalım. iki yüz, üç yüz, dört yüz yirmi yedi litre. Eyvallah ya. Ta beni emniyet şeridine attıktan sonra yolu veriyor. Karaman, Konya, Ankara yol ayrımı öyle mi? Biz soldan. Adana, Osmaniye, Hatay. At altıya demin atmıştı ama şimdi atmıyor. Neyse bakalım. Aheste aheste gidelim.
Yollar güzel ya. Hani gerçekte gitmedim o taraflara pek ama yani geçmedim bile. Hah, attı. Yani bu şekilde otobanlar vardır. Çift şeritli gidiş geliş, tek yönlü olmayan yollar var ama tabii ki de gerçekte nasıl bilmiyorum. Vardır illaki ya. Ama işte ben de düz yolu pek sevmiyorum. Nasıl olacak? Virajlı, uçurum bizi zorlayacak şöyle. Bu arada biraz drop yedik. Bu niye yavaşladı? Radar mı var? Radar varmış gibi fren attı adam. Hala geçmedi. İlginç. Her zaman eleştirdiğim trafiğin yapay zekası. Oo, hayır. Ne bileyim orada yol olayının olduğunu. Devam ediyorum ben de. Yol yapım çalışması gibi düşündüm ama burada da var. E, bana geçiş vereceğiniz mi? He. Tırın dorsesinden demir borular devrilmiş. İlginç. Hatay dört yol yol ayrımı olabilir burası. Kabinimiz tümseklerden geçince güzel süspansiyon şeklinde sallanıyor, oynuyor, ne diyorsanız artık. Bakın. Tümsek olarak var genelde otobanlarda. Bozuk yol olsa çukurda oluyor. Kabin düşüyor falan ama burada pek mümkün değil çünkü yollar biraz düz. Ama tabii Antep'ten devam edip bir doğu turu yapabiliriz. Oraların yollarına e, bakabiliriz. Birazcık rampa, virajlı, dağ şeklinde düşünüyorum.
Vallahi bol retarder dinleteceğim dedim size de ama çok retarder'ı çekmem gereken yerlerde olmadı ki. Ama otobüsün sesi efsane ya. Rampa çıkıyoruz galiba, çekmiyor. Şimdi çok daha rahat atıyor altıya. Neden demin A beşte bağırdı bilmiyorum. beşinci viteste yani. Oo, döneceğiz. Gelmişiz. Gaziantep nüfus rakım yazıyordu. Ee, galiba yazmıyor artık. Hiçbir ilde. Ben beğenmedim. Keşke yazsaydı. Eskiden rakımı işte kaç bin, kaç milyon vesaire nüfuslu olduğunu görüyorduk. Şimdi hiçbir yerde yazmıyor. Bu arada Antep'teki bütün kardeşlerimize, küçüklerimize, büyüklerimize, herkese selam olsun. Ben buradan otogara gireceğim. Bir yol alabilir miyim? Şöyle. Eyvah. Perona yanaşırız dedim ama yine dümdüz park ettiriyor bizi.
Kontağımızı kapatalım. El frenimizi çekelim. Hemen teslim edelim. Evet arkadaşlar, devamı gelecek. Buradan devam edeceğiz. Ee, daha güncel içeriklerle de karşınıza çıkacağım. Ee, çekmem istediğiniz bir mod veya e, güzergah olursa mutlaka belirtin. Tabii ki de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.